Onu eleştiren bir yazı yazdı. Aynı eleştiriyi ben de yaptım.
Paralel devlet iddiası komediye dönüştü. Akit Gazetesi Genel Yayın Koordinatörü Hasan Karakaya, aşırı hızdan dolayı kesilen trafik cezasını paralel yalanına fatura etti.
Gerek yazar arkadaşlar, gerek teknik kadro.
Havuz medyası büyük yolsuzluk operasyonunu büyük yalanlarla karartmaya çalışıyor. Ama kimi zaman öyle haberler yapıyorlar ki bu habere inanan var mı dedirtiyor. Geçen hafta İstanbul Fatih'te iki üniversite öğrencisinin kaldığı eve 71 bin lira elektrik faturası gönderilmişti. Sabah gazetesi olaya ilginç bir yorum getirdi. Gazete, yerel seçimler yaklaşırken bazı odaklar vatandaşın öfkesini hükümete mi döndürmeye çalışıyor diyerek hayali düşman paralel yapıyı suçladı.
Şok oldu 71 bin ne diye. Önce inanamadım. Birler, onlar, yüzler olarak saydım, böyle ilkokul çağlarıma döndüm. Bir şaşırdım.
Hasan Karakaya ise komediyi bir adım daha ileri taşıdı.
Bir program başlattık. Ona
Karakaya aşırı hız sebebiyle kendisine kesilen trafik cezasının ardından artan ceza yağmurları, bu işte bir paralel el mi var başlıklı yazı kaleme aldı. Sabahın haberini referans gösteren Karakaya, 364 lira trafik cezasının kendisine paraleller tarafından kesildiğini iddia etti. Bu işte paralel bir el olabilir dedi.
çok tutmadı. Yani işin doğrusunu söylemek gerekirse çok.
Peki yazar neden bu kadar yüksek trafik cezası ödedi?
Evet.
Trafik cezaları hükümet tarafından 2013 yılında yeniden düzenlendi. Hız sınırlarını %10'dan %30'a kadar aşmanın cezası 166 liradan 343 liraya çıkarıldı. Öyle anlaşılıyor ki Karakaya hız sınırını %30 aştı ve ceza yedi. Fatura yüksek gelince de paraleli suçladı.